Efendim Volkan. Hayırdır oğlum gecenin bu saatinde bir şey mi oldu yoksa?
Yok yengecim, sakin ol. Çok ciddi bir şey değil. Burak bir kavgaya karışmış. Biraz hırpalamışlar.
Ne? Nerede şimdi? Ay Volkan doğruyu söyle bana, iyi mi Burak?
İyi iyi, merak etme. Ben eve bıraktım az önce.
Ay çok şükür. Volkan kimlerle kavga ettiğini biliyor musun? Lütfen doğruyu söyle bana, merak etme kimseye söylemem.
Tamam yenge ama bak amcama dahi söylemeyeceksin.
Ay söz Volkancığım söz.
Ben Burak'ın birlikte olduğu kız arkadaşının çevresinden şüpheleniyorum. Daha önce bize de sataşmışlardı.
Ay inanmıyorum.
Yenge ama bak lütfen Burak'a bu söylediğimi söyleme. Ya eğer söylersen bana bir daha güvenmez ve aramız bozulur.
Merak etme canım. Söz veriyorum aramızda kalacak.
Görüşürüz yengeciğim.
Aşkım, bu yaşananlar yüzünden senden özür dilerim. Daha fazla rezillik çıkmasın diye Çağla'yı evine bırakmaya mecbur kaldım. Ama inan bir daha böyle bir şeyin olmasına asla izin vermeyeceğim.
Artık bu konuyu kapatabilir miyiz?
Tamam.
Burak. Ay ne yapacağım? Ay nereye gideceğim ben ya? Burak'cığım, Burak'cığım. Ay Burak. Burak. Burak.
Anne.
Ne bu halin oğlum?
Anne iyiyim ben, iyiyim. Senin ne işin var bu saatte burada? Babamın bir şey oldu yoksa?
Hayır oğlum sen geldin mi diye merak ettim. Oğlum ne bu yüzünün hali? Burak. Allah'ım ya Rabbim ay.
Anne iyiyim ben, iyiyim. Merak edecek bir şey yok. Bir kavga çıktı, arasında kaldım.
Ah pardon canım.
Oh!
Nasıl arasında kaldın oğlum? Bak bu böyle sen resmen dayak yemişsin Burak. Kim yaptı bunu sana? Ay şimdi bayılacağım.
Anneciğim iyiyim ben. Merak etme. Sakin ol lütfen. Kim olduklarını bilmiyorum.
Bu kadar basit mi oğlum? Kim yaptı bunu sana? Bak o kız yüzünden mi yoksa bana doğruyu söyle.
Ya hayır anne ya.
Burak'cığım, o kız yüzünden ve sen kızarım diye şimdi bana yalan söylüyorsun.
Hayır anne.
Zaten o kız hayatımıza girdiğinden beri her şey ters gidiyor. Her şey ters gidiyor.
Anne, onunla alakası yok.
Görüşmüyoruz artık hem. Uzatmayalım lütfen. Bak doktora gittim, ilaçlarımı aldım. İzin ver dinleneyim.
Tamam canım, dinlen. Of, Burak. Bir şey ister misin bir tanem?
Yok anneciğim, bir şey istemiyorum. Sen odana git.
Tamam canım, hadi uyu sen. Ben de yanında kalacağım anneciğim.
Anneciğim gerek yok. Hadi sen odana git.
Burak'cığım ben seni böyle nasıl yalnız bırakayım?
Anneciğim, bak bir şey olursa haber veririm diyorum. Bak babam şimdi uyanır falan. Adamcağız gece gece stres olmasın. Hadi anneciğim. Hadi sen git odana. Ben bir şey olursa haber vereceğim.
Ay canım benim, bir şey olursa haber ver olur mu? Hemen seslen.
Tamam, merak etme.
Ah Burak.
Aslı. Aşkım. Duydukların için çok üzgünüm.
Önemli değil.
Canım. Annem panikten ne diyeceğini şaşırdı. Ya sen onun kusuruna bakma.
Ben artık gitsem iyi olacak. Sen de dinlen.